Merhaba Hercai izleyicileri. Hercai dizisinde beklenmedik bir gelişme yaşandı. Bu güzel videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylelikle Hercai'den her zaman ilk siz haber alırsınız. Çekimleri Midyat'ta yapılan Hercai dizisi ekranlara 27 Mart Cuma günü saat 8'de 38. bölüm ile ekranda yerini alacak. Dizinin yeni bölümünde beklenmedikleri bir gelişme akıllarda takılı kalacak. Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nün başrolünde yer aldığı dizinin yeni bölümünde Miran'ın kararı herkes için şaşırtıcı bir durum olacak. Azize ile Miran hesaplaşmasında kartlar yeniden açılıyor. Miran, Reyyan ile aşkına tutunurken geçmişin hatalarından da kendisine bir intikam çıkartmak istemiyor. Beklenmedik şekilde Miran intikamından vazgeçecek. İşte bu durum ve sonrasında yaşanacaklar 38. bölümde detaylandırılacak. Peki 38. bölümde sizleri neler bekliyor? Geçirdiği kaza sonrası herkesi endişelendiren Reyyan gizemli bir kişi tarafından kurtarılır. Ama gizemli kişinin ardında bıraktığı iz Miran'ın şüphelenmesine neden olur. Yaşananlardan sonra babasıyla bir kere daha yüzleşen Reyyan gerçeği kabul etmekte zorlanırken Miran'ın desteğiyle ailesinden uzak kalamayacağının farkına varır. Ancak gerçeği kabul etmesi gereken tek kişi Reyyan değildir. Bundan sonra yalansız ve intikam planlarının olmadığı bir hayatın hayallerini kuran Reyyan, gelecekleri için Miran'dan bir karar vermesini ister. Bunca yıl babaannesi tarafından başka bir hayatı yaşamaya mahkum edilen Miran, verdiği özgürlük savaşında galip gelir ve Aziz Aslan Bey'e intikamdan vazgeçtiğini söyler. Miran'ı yeniden intikam planına dahil edeceğine dair son umut kırıntısını da yitiren Azize Aslan Bey, intikamını kendi elleriyle almak için Şadoğlu konağına gider. Bir yanda intikamın olmadığı yeni bir hayata adım atan Reyyan ve Miran, diğer yanda intikamını almak için ettiği yemini bozup son kurşunu atmak için Şadoğlu konağına gelen Azize Aslan Bey son kozlarını paylaşırken beklenmedik bir haber yaşananların tüm seyrini değiştirir. Sizler de Reyyan ve Miran'dan haber almak istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylelikle Reyyan ve Miran'dan ilk siz haber alırsınız. İyi seyirler.